Aracımız Vito, V I P bir araç. Aracımız daha bin altı yüz kilometrede ama araç olduğu yerde çok uzun süre çalıştırılmış. Klima kullanımı maksadıyla çalıştırılması sonucunda aracın partikül filtresi doluyor. Yolda jenerasyon işlemini gerçekleştiremediğimiz bu araca partikül filtresini söküm işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aracımızın partikül filtresi, önce katalizörümüzü aldık. Partikül filtremiz burası. Normal şartlarda yetkili servis bu araca motor indirerek partikül sökümünü öngörüyor. Biz kesinlikle motor indirmeden bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Aracımızın partikül söküm işlemi bitmek üzere. Ön bölümden katalizörümüzü aldık. Arka taraftan E G R bağlantılarımızı boşa çıkarttık. Partikülümüzü alıp temizliğini yaptırıp güzelce toplayacağız. Aracımız seyir esnasında gaz yememe, gitmeme, turboyu kapatma problemleriyle bize geldi. Çekiş düşüklüğü şikayeti mevcuttu. Şimdi partikül filtremizi alıyoruz. Şu şekilde söktükten sonra partikül temizliği için egzozcuya teslim edeceğiz partikül filtremizi.